Hocam yine bir teravih sorusu var. Hanımefendiler soruyorlar özellikle. Teravih namazını hanımlar evde mi kılsa daha güzel olur, cema, camide mi kılsa daha sevap olur?
Efendim, evimizde teravih namazı kılsak olur mu? Olur. Peki cemaatle kılar, evimizde kılıyoruz, cemaatle kılıyoruz. Bu, bu daha da sevap. Camiye gidip kılıyoruz, bu daha da sevap. Yani bak derece derece. Yani evde tek başıma kılıyorum, tamam bu sorumluluktan kurtulurum. Teravih sevabını alırım. Ama cemaatle kılarsam ayrıca cemaat sevabını da alırım. Camide kılarsam ayrıca sevap alırım. Demek ki bir numaralı iş camiye gitmektir, camide kılmaktır.
Yani değişmiyor hanımlar için de erkekler için de bu böyle.
Yani öyle hanımlarımız da ya elhamdülillah memleketimizde güvenlik var, huzur var, bir fitne korkusu yok. Camiye gidebilirler. Yani cami zevkini yaşamalarına ihtiyaç var. Hiç olmazsa teravih namazını camimizde kılsalar daha da iyi olurlar.
Evet.
İmamlarımız o namaz surelerini de okurlar. Böylece de namaz surelerinde yanlışları, hataları, eksikleri varsa onu da telafi fırsatı yakalamış olurlar.
Peki telefonla devam edelim. Sanıyorum izleyicimiz hatta bir soru sormak istiyor hocam size. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Buyurun. Buyurun efendim.
Hayırlı iftarlar hocam.
Buyurun. Yayındasınız şu anda, hocam duyuyor sizi. Nedir sorunuz? Sesiniz gidip geliyor şu anda. Arkadaşlar tekrar bir bağlantı kurabilirsek daha sağlıklı olacak. Attan alalım, rica edelim. Bu teravih sorularıyla <clears throat> devam edelim. Hocam az evvel e, WhatsApp hattımıza gelen çok mesaj geliyor, akıyor. Onlardan birisi dikkatimi çekti. Şu soruluyor. Teravih namazı bahsi geçtiği için tekrar edeyim. iki iki dört dört nasıl kılmak uygun teravih namazını?
Yani iki iki kılmak daha faziletlidir. Ama dört dört de kılabiliriz. Hatta e, sekiz kılabiliriz. on rekatta bir selam verebiliriz. Hatta yirmi rekatta bir selam veririz. Ama eftal olan nedir? İki iki, ikişer rekat kılmaktır.
Peki hocam yirmi değil de sekiz kılsak olur mu?
Yani sekiz, böyle de bir rivayet var tabii. Ama bakın sevgili Peygamberimiz yirmi rekat kıldırmış. Ashab-ı kiram Mescid-ü Nebevi'de yirmi rekat kılmış. Milletimiz de bugüne kadar hep yirmi rekat şeklinde kılmıştır. Ama böyle de bir rivayet vardır. Hiç kılmamaktansa diyelim çok yorgunum, yoldayım filan. E bu sefer sekiz rekatta kılabilirim. Böyle de bir rivayet var.
Ezandan önce, reklamlardan hemen önce bir e, telefon sorusu vardı. Arkadaşlarım onu ilettiler. Anlaşamamıştık. Şuymuş hocam izleyicimizin sorusu.
Gelinime ben zekat vermek istiyorum. Durumları iyi değil. Acaba ben gelinime zekat verebilir miyim diye sormuş.
Verebilir. Evet, doğru verebilir.
Geline zekat verebilir. Yine e, yarım kalan bir soru, onu tamamlayalım. E, seferi olanlar teravih namazını nasıl kılar diye sorulmuştu.
Teravih namazı orucun değil, vaktin sünnetidir. O yüzden ama sağlık sebebiyle, ama seyahatta olması münasebetiyle oruç tutmama yetkisine sahip, salahiyetine sahip. O kişi de teravih namazı ona da sünnettir. Yani diyelim ki iki üç günlüğüne İstanbul'a geldik. E, nereden geldik? Kırşehir'den geldik. Peki e, oruç tutmayabiliriz, seferiyiz.
Hı hı. Hı hı.
Ama teravih namazı sünnettir. Yani teravih namazı orucun değil, vaktin sünnetidir.
Evet. Nas Hanım soruyor. İyi akşamlar, hocamıza selamlar. Annemin ayağı kırıldığı için teravih namazlarına artık gidemiyor. Evde kılıyor. Evde kılmasıyla biraz evvel cevapladı hocamız ama camide kılmasının arasında sevap olarak fark var değil mi hocam?
E, ama zaten mazereti var. Camiye gidebilecek durumda değil. O halde evde kılsın. Huzur içerisinde evde kılsın.
Hocam peki ilk teravih namazı ne zaman kılındı?
E, sevgili Peygamberimiz kıldırdı.
Yani nasıl oldu da teravih namazını biz o sünneti
E, yani Ramazan günü sevgili Peygamberimiz teravih namazı kıldırdı. Cemaat gel ama baktılar ki Peygamber Aleyhisselam namaz kılıyor. Geldiler, uydular. İkinci gün öyle, üçüncü gün öyle. Cami almaz oldu. Peygamber bıraktı. Niye bıraktı? Rahmet Peygamberi ben bir ay boyunca devam edersem bu ümmetime farz olur. Ümmetime farz olunca yapamayacak olurlarsa bunun da hesabı ağır olur diye rahmet peygamberi devam etmiyor. Siz kendiniz kendi başınıza kılın buyuruyor ama Peygamberimizin vefatından sonra Hazreti Ömer Efendimiz Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'e söylüyor. Diyor ki Peygamber aleyhisselam artık e, dünyamızdan ayrıldı. E, öyle olunca e, biz camide farz olur endişesi de kalktı. Böyle bir mülahaza da yok. Öyleyse camimizde teravih namazını cemaatle kılalım ve bu sefer cemaatle teravih namazı camide kılınmaya başlıyor.
Hazreti Ömer Efendimiz döneminde cemaatte tekrar kılınmaya bak.
Öyle efendim.
O gün bugün de hocam biz devam ediyoruz.
Devam ediyor. Hala devam. Ve milletimiz de camilerimizde yirmi rekat şeklinde kılmaya devam etmişlerdir.
Hamdolsun. Peki. Ee, seksen bir il, seksen bir Kur'an-ı Kerim Ramazan ayı boyunca her gün üç farklı şehrimize Kur'an-ı Kerim hediye ediyoruz. Zamanı geldi. Yönetmenimizden haritamızı rica edelim. Bakalım bugünkü şehirlerimiz hangileri, illerimiz nereler <clears throat> görelim. Evet.
İlk olarak Erzurum diyelim mi? Erzurum izleyenlere selam ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar Erzurum, hayırlı iftarlar Erzurum, hayırlılar. İlk şehrimiz oldu. Bugün için ikinci şehrimiz Aksaray olacak. Hayırlı Ramazanlar Aksaray ve son olarak, üçüncü olarak da Çanakkale diyelim. Haritamızda görüyoruz. Çanakkale, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Erzurum'dan, Aksaray'dan, Çanakkale'den hatlarımızı ilk düşüren izleyicilerimize inşallah e, hediyelerini, Kur'an-ı Kerimlerini yollayacağız. Bakalım yarın haritamızda hangileri göreceğiz. Peki bir video sorumuz varmış, o soruyla devam edelim.
Hocam hayırlı yayınlar. Benim sorum şöyleydi hocam. Ee, Ramazan ayında televizyondan cüz sürebilir miyiz?
Evet. Televizyondan hocam cüz Kur'an-ı Kerim tilaveti takip edebilir miyim? E, hatim için bunu yapıyorum. Televizyondan takip ediyorum. <clears throat> Acaba hatim sevabı alır mıyım diye soruyor.
Yani hatim nedir? Hatim, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona kadar okumaktır. Hatim budur. Ve bunun da hakikaten büyük sevabı vardır. Ee, ama hanımefendinin yaptığı mukabeledir. Yani mukabele de Peygamberimizin sünneti. Peygamberimiz okumuş, Cibril dinlemiş. Cibril okumuş, Peygamberimiz dinlemiş. Mukabele geleneğimiz de böyle başlamış. Ee, genellikle televizyonlarda okuyanlar da sahih okuyan kişilerdir. E, hanımefendiler bunları dinleyince hem eksiklerini tamamlamış olurlar, hem de mukabele sevabı kazanırlar. Yani illa hatim olması şart değil, bunun sevabı da ayrıdır. Mukabele sünnetini ihya etmiş oluyorlar.
Evet, peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.